Merhaba, ben Dilek. Öncelikle projeye katıldığım için çok mutluyum. Bu projede kültürel kıyafetlerimizi ve yemeklerimizi öğrendim. İşbirliği yapma becerilerimin ve elektronik araçları kullanma becerilerimin arttığını fark ettim. Web araçlarının oyun dışında eğitim amacıyla kullanılabileceğini öğrendim. Video çekerken kazandığım özgüven ile derslere daha aktif katıldım. Gülnur öğretmenime çok teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. eTwinning projesinde olduğum için mutluyum. Covid on dokuz nedeninden dolayı arkadaşlarıma ve öğretmenime bir süre daha sarılmamalıyım. Ve benim evde canım çok sıkılıyordu. Gülnur öğretmenime teşekkür ediyorum. Gülnur öğretmenim beni eTwinning grubuna aldı. Arkadaşlarımla ve Gülnur öğretmenimle çok eğlendik. Birlikte logolar, afişler ve benzeri şeyler hazırladık. Ve ayrıca eTwinning'de olduğum için çok çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
eTwinning projesi kapsamında Bir Başkadır Benim Memleketim projesine katıldığım için çok mutluyum. Bu projede başka kişilerle tanıştım. Arkadaşlarımla işbirliği yapmayı, türkü, şarkı, ninni gibi şeyleri söylemeyi, yöresel kıyafetlerimizin ve yemeklerimizin neler olduğunu öğrendim. Birçok web adresi kullanmayı başardım. Bu projeye katıldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. İyi ki böyle bir proje içinde yer aldım.
Merhaba, ben Buket. Öncelikle projeye katıldığım için çok mutluyum. Bu projede kültürel kıyafetimizi ve yemeklerimizi öğrendim. İşbirliği yapma becerilerimin ve elektronik araç kullanma becerilerimin arttığını fark ettim. Web araçlarını oyun dışında eğitim amacıyla kullanılabileceğimi öğrendim. Video çekerken kazandığım özgüven ile derslere daha aktif katıldım. Gülnur öğretmenime çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Kardelen. Öncelikle eTwinning grubunda olduğum için çok mutluyum. Bu proje sayesinde Doğanhisar tarihçesini öğrendim. Aynı yörede olduğumuz halde türlü türlü yemek çeşitlerini, farklı yöresel kıyafetlerimizi, manilerimizi, türkülerimizi, el sanatlarımızı ve daha sayamadığım birçok şey öğrendim. Bu proje sayesinde arkadaşlarımla işbirliği yapmayı öğrendim. Meslek tanıtımı sayesinde ilgi duyduğum mesleklerle daha yakından ilgilendim. Beni bu gruba ekleyen Gülnur Aker hocama teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Hoşçakalın.